Merhaba, garaj güvenliği konusunda endişeleriniz varsa, doğru yerdesiniz. Bu videoda, garajınızı güvende tutmak için kullanabileceğiniz bazı basit ama etkili ipuçlarını paylaşacağım. Garajınız, değerli eşyalarınızı ve araçlarınızı sakladığınız bir yerdir. Bu nedenle onu hırsızlara karşı korumak önemlidir. Bu videoda, garaj kapınızı nasıl güvenli hale getireceğinizden, güvenlik kameraları ve sensörleri nasıl kullanacağınızdan ve garajınızı düzenli ve temiz tutmanın önemine kadar çeşitli konuları ele alacağım. Ayrıca, garajınızı güvende tutmak için kullanabileceğiniz bazı ek ipuçları da paylaşacağım. Bu videoyu izledikten sonra, garajınızı güvende tutmak için gerekli adımları atmaya başlayabileceksiniz. O halde başlayalım. Basınçlı hava, garajda işleri kolaylaştırmak için harika bir araçtır. Ancak aynı zamanda tehlikeli de olabilir. Basınçlı havayı kullanırken her zaman güvenlik gözlükleri takın ve asla cildinize veya başkalarına doğrultmayın. Basınçlı havayı kullanmadan önce tüm aletlerin ve hortumların iyi durumda olduğundan emin olun. Boşaltma tankları, frenleriniz ve debriyajınız için hidrolik sıvıyı depolamak için kullanılır. Boşaltma tankı üzerinde çalışırken her zaman dikkatli olun. Çünkü bunlar basınç altında olabilir ve patlayabilir. Boşaltma tankı üzerinde çalışmadan önce, basıncı boşaltmak için fren pedalına birkaç kez basın. Boşaltma tankını sökmeden önce, içindeki sıvının boşaltıldığından emin olun. Aks destekleri, aracınızın ağırlığını kaldırmak için kullanılır. Aks destekleri üzerinde çalışırken her zaman dikkatli olun. Çünkü bunlar başarısız olabilir ve aracınızın düşmesine neden olabilir. Aks desteklerini kullanmadan önce, bunların iyi durumda olduğundan ve ağırlığı kaldırabilecek kapasitede olduğundan emin olun. Aks desteklerini kullanırken her zaman kriko kullanın ve asla aracın altında kendinizi desteksiz bırakmayın. Garajlar, yangın tehlikesi oluşturabilecek birçok yanıcı madde içerir. Garajınızda her zaman bir yangın söndürücü bulundurun ve nasıl kullanılacağını bilin. Ayrıca, garajınızda sigara içmeyin veya açık alev kullanmayın. Garaj güvenliği, aracınız üzerinde çalışırken çok önemlidir. Bu ipuçlarını izleyerek, kendinizi ve başkalarını yaralanmalardan koruyabilirsiniz. Güvenli ve akıllıca çalışın. Garajınızda stand kullanıyorsanız, güvenliğin en önemli öncelik olduğunu unutmayın. Standın sağlam olduğundan ve aracınızın ağırlığını taşıyabileceğinden emin olun. Ayrıca, standı düz ve sağlam bir zemine yerleştirdiğinizden emin olun. Aracınızı standa kaldırmadan önce, standın kilitlerinin ve emniyet pimlerinin yerinde olduğundan emin olun. Kriko kullanırken, aracınızın altında çalışmadan önce her zaman tekerlek takozları kullandığınızdan emin olun. Bu, krikonun kayması veya devrilmesi durumunda aracınızın düşmesini önlemeye yardımcı olacaktır. Ayrıca, krikonun sağlam olduğundan ve aracınızın ağırlığını taşıyabileceğinden emin olun. Kriko kullanırken, her zaman kriko talimatlarını izleyin. Araç aküsüyle çalışırken, her zaman güvenlik gözlükleri ve eldiven takın. Akü terminallerini sökerken veya takarken, önce negatif terminali sökün ve ardından pozitif terminali sökün. Aküyü takarken, önce pozitif terminali takın ve ardından negatif terminali takın. Akü terminallerini sökerken veya takarken, terminallere dokunmaktan kaçının. Garajınızda alet kullanırken, her zaman güvenlik gözlükleri ve eldiven takın. Ayrıca, aletleri kullanmadan önce kullanım kılavuzlarını okuduğunuzdan emin olun. Aletleri kullanırken, dikkatli olun ve dikkat dağıtıcı şeylerden kaçının. Aletleri kullanmayı bitirdiğinizde, bunları güvenli bir şekilde sakladığınızdan emin olun. Garajınızda çalışırken, yanık riskine karşı dikkatli olun. Sıcak motor parçalarına, egzoz borularına veya diğer sıcak yüzeylere dokunmaktan kaçının. Ayrıca, yanıcı sıvılar kullanırken dikkatli olun ve bunları açık alevlerden uzak tutun. Garajınızda çalışırken, her zaman güvenlik gözlükleri takın. Bu, gözlerinizi tozdan, talaşlardan ve diğer uçan nesnelerden korumaya yardımcı olacaktır. Ayrıca, gözlerinizi zararlı kimyasallardan korumak için güvenlik gözlükleri takmanız gerekebilir.